Tamam, ben ne yapayım şimdi? <laughs> Çok heyecanlandım. Çöle giriş yaptık. Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Tek gün batımı için fırsatımız bugün. Selamlar. Bakmayın bu kadar enerjik olduğuma. Sağ salim varmış olmanın <laughs> huzuruyla bu kadar enerjiyim. Bir kötü yollardan geldik sahraya geleceğiz diye ve gece saat o 1.30'da falan çıktık yola. Ciddi anlamda sahraya gelmek bu kadar kolay değil. Öyle otoyollar, otobanlar falan da yok. Bayağı bildiğin dağın eteklerinden böyle çetrefilli, canını her an ortaya <laughs> koyduğun böyle değişik yollardan geliyorsun. Şimdi böyle bir yere geldik. Eğitmen Adu. Tak çok emin değilim bundan. Yerin isminden. Oraya geldik akşam sabaha karşı, hatta 5 gibi. Yaklaşık 4,5 saattir burada yatıyoruz arabanın içinde. Şurada şöyle. Arda Pazır gayet uykusunu almış. Sıcak.
Benim almadım.
Benim bacaklarım üşüdü dedim. Üzerindeki kabanı verir misin? Asla vermedi. Bunun hesabı sorulacak, bir takım kavgalar <laughs> edilecek. Neyse, bir şekilde uyandık şimdi. Burayı gezeceğiz birazcık, bakacağız. Ondan sonra sahraya tekrardan bir 5-5,5 saatlik bir yolumuz varmış. Dinlendik, uykumuzu aldık. Şimdi bir şey atıştıracağız ve o yolu da yapıp inşallah sahraya varacağız. Şimdi Game of Thrones'un çekildiği kaleye geldik. Yani burada <laughs> gelenler bayağı kendilerine kast yapmışlar. Game of Thrones'un oyuncularının kılığına bürünmüşler burada. O havayı <laughs> yansıtıyorlar bayağı. Eşliydi sanırım bu arkadaş. Onu <laughs> hayata geçirmeye çalışmış.
Okay, but
Yani sen nasıl uğraştın be ablacığım yani bu kıyafetler
yes. No worries, hadi gidelim. So are you doing like TikTok videos or?
üşenmemiş, helal olsun ya.
Alright. Hadi gidelim.
Hiç üşenmemişler ya.
Aynen.
Bunun kostümü, taşı, et, giyin, saç, baş, makyaj. Bu saatte bir de sabah şu an benim gözümde çapağım duruyor hala.
Ya o ben.
<laughs> Yani.
Ya bu kerpiçten evler nasıl dayanıyor ya? Ne koyuyorlar bunun içine?
Şey değil mi? Tezekten falan olmuyor mu?
Evet abi, bu kadar.
Evet, uzun bir yolculuğun ardından çölün başlangıcına geldik. Bu abiler bizi arabayla buraya kadar getirdi. Bundan sonra yolumuza bu minnoşlarla devam edeceğiz. Çünkü oraya sadece deve ulaşımıyla gidiliyormuş. Turizm amaçlı asla binmiyoruz. Sadece gerçek anlamda ulaşım adına onları kullanacağız. Ben bu arkadaşı seçtim. Bilmiyorum o da beni beğendi mi ama <laughs> turuncu turuncu takım oluruz diye düşünüyorum. Yani çöle varmak için kat ettiğimiz yol çok güzeldi. Yani böyle dümdüz yollar, uçsuz bucaksız, asla sonu gelmeyecekmiş gibi ve her taraf dümdüz. Çok farklı hisler barındırdı. Ben biraz böyle duygusal bir yol geçirdim kendi adıma. Ve onun sonunda, o güzel yolun sonunda daha da muhteşem bir yere vardık. Kelimelerin çok böyle anlamlı olmadığı, sadece böyle görüntünün göz doldurduğu müthiş bir alan. Umarım keyifli dakikalar, anlar yaşar ve güzel anılar biriktirmeye başlarız. Güzel anılar biriktiririz o ya. Bu arada Arda'nın tuvaleti geldi. Nereye gidiyor? <laughs> Tuvalet peşinde koşuyor. <laughs> Görüyor musunuz? Ağaç bunu çöldürecek kesin oraya. Merhabalar. Ben isim koymak istiyorum deveme. Oo. Ya deve böyle bağırdığı zaman üzülüyorum bak. Adem bindi şimdi. Ay sen çok mutlu değil gibi o deve. O deve çok mutlu değil gibi. Oba. Ben biraz korkmaya başladım gibi. Sence bu deve mutlu mu şu an?
Bilmiyorum.
Bana çok mutlu gibi gelmedi. Ay inanamıyorum ya. Ben nasıl bineceğim buna?
Ben bindim şu an. O kadar yolun üzerine.
Allah.
Artık.
Ben şu an beni çağırıyor abi. Abi benim çantam arabada kaldı. Bir dakika. Arabadan çantamı alacağım. Hazır mıyız?
Çantayı almayacağız. Çantaları kendileri getiriyorlar.
Almayacağız mı? Tamam, ben ne yapayım şimdi? <laughs> Çok heyecanlandım. Gel Allah dedi bana. Benimki bu. Ben bunu seçmiştim ama. Merhaba.
Yallah.
Şimdi bir saniye. Ama bu var.
Oh, this one.
Okey.
Onun başı var.
Gel buraya gel.
Nasıl bineceğim ben buraya?
Sen ayağını at, o kaçacak zaten. Gel sen. Sen at ayağını, at ayağını. Sana hiçbir şey
Oo.
Give me this and I will give it to you later.
yapmıyor, ısırmaz.
Ardacığım buraya binmemi istiyorlar ama arkadaşlar.
No problem.
Vegetable.
Do do. Bunun bir kalkışı olacak asansör gibi.
Ama ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Hold on, hold on, hold on. It's camel.
Hold on, hold on.
No car. It's camel.
Nasıl?
<laughs> Çok garip. Arda gidiyor bu.
Hadi canım.
Ne haber? Merhaba. Benimki geğirdi galiba.
Atla atla atla. Geliyorum ben sana.
Turizm amaçlı olsa asla böyle bir şey yapmam ama deveyle varmak zorundaymışız oraya. Allah, Arda da bindi.
Olay ilginç. Gidiyoruz.
Ya çok garip bir duygu gerçekten.
Nasıl olacak bilmiyorum ama şöyle.
Bak bu deve kalkmadı mesela. Çok üzücü. Bunlar da binecek.
It's okay. No, it's okay.
Merhaba. Ne haber?
No?
Komşu. Bizim komşu o da. Bu bizim alt komşu.
Hayatımda ilk kez ben
Biraz eşiyle şeyleri var, dertleri var. O yüzden mutsuz. Bu da sevgilisinden yeni ayrıldı. O yüzden biraz agresif. Benimki hanım. Sporuna gider, sağlıklı beslenir. Ondan sonra arada tatillere çıkar. <laughs> Ne anlatıyorsun Özlem? Ne anlatıyorsun? Biz böyle bayağı sıra sıra gideceğiz.
Ne oldu?
Ne haber?
Vallahi iyiyiz. Sen nasılsın?
İyi ben de.
Gidiyor bu.
Hadi de. De mi denir? Ne denir ya? Ben ne diyorum ya?
Haydi görüşürüz.
Bayağı gidiyoruz şu an.
O hani şey gerçekmiş. Özlem. Şöyle şöyle hani gidiyor ya yani.
Evet, gerçekten.
O hikaye gerçekmiş yani.
Ya müthiş bir şey ya. Kendimi şu an böyle eski çağlarda burada yaşayan bir yerel halktan birisi gibi hissediyorum. <laughs> Yani 30 saniye içinde adapte oldum. Hadi bakalım, gidiyoruz. Şimdi artık çöle giriş yaptık. Böyle kumların üzerinden ilerlemeye devam ediyoruz. Yaklaşık bu şekilde bir saat yolumuz varmış bizim. Bir saat gerçekten ciddi bir süre. Keyifli. Sadece birazcık böyle ara ara çok <laughs> hopluyor ediyor. Biraz rahatsızlık veriyor ama çok keyifli yani. Müthiş. Bir yandan böyle güneş batmak üzere kampa vardığımızda gün batışını yakalayacağız diye umut ediyorum. Biraz orada böyle tadını çıkarta çıkarta çölde bir gün batımı yaşamak istiyoruz. Çünkü yarın akşam üzeri gün batmadan muhtemelen buradan ayrılacağız. O yüzden tek gün batımı için fırsatımız bugün.
Böyle bizim gibi 3-5 tane daha kafile var. Kampa giden. Önümde Oz büyücüsü Arda Pazır. Arkamda Adem Bey. Onun arkasında yine bizim kamptan beyefendi ve hanımefendi var. İşte birazcık zorlaştı sanırım yol. Deve de adım atmakta zorlanıyor ve ben biraz dengemi yitirmeye başladım. Görüntü müthiş. Evet, şimdi az önce fotoğrafta kalmış. <laughs> Video çektiğimi sanarak bayağı deveden indik. Bir takım olaylar oldu. <laughs> Sonra işte park ettik buraya onları. Gün batımı var. Gün batımını kaçırmamak için buraya park ettik ve gün batımını keyifli bir şekilde yaşayıp ardından tekrar yolumuza, yani kampa gitmeye devam edeceğiz. Şöyle ki burası uçsuz bucaksız bir alan gibi. Yani nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Varacağımız yeri gözle uzaktan daha görmüyoruz şu an aslında. Çok büyülü, çok görkemli. <laughs> Hep aynı kelimeleri, hisleri barındırıyorum ama böyle yani. Sadece görmek bile yeterli ya. Çok böyle hani bir cümleye, bir şeye gerek yok gibi. Baksanıza.
Çok iyiyiz. Hello. Ne habersiniz Özlem Belediye'nin takipçileri? Muhtemelen beni de takip ediyorsunuzdur birazınız.
Dererim. <laughs>
Hepinize selamlar.
Develerimiz burada. Develerimizi park ettik. Devenin adı ne?
Benim devenin bir adı yok ya. Ben bin tane şey düşündüm. Devenin adı hiç aklıma gelmedi.
Senin deve biraz huysuz gibi geldi bana. Başıboş.
Benimki.
İpi bıraktığın anda valla kaçtı.
Abi benimki şey çok güzel taktikti. Direkt böyle bir yeşilliğin orada indirdiler benim deveyi.
Ha.
Benim deve de onu yemek için oturdu.
Ya evet.
Diğerleri de oturdu. Güzel.
Rüşvet. Deveye rüşvet vermişler. İnerken çok komik şeyler oldu da ben fotoğraf çekmişim videoda sanıp. Olsun artık. Arda Pazar'dan izlersiniz onu da.
Şimdi gün batımından sonra tekrardan park ettiğimiz yerden develerimizi kaldırdık, gidiyoruz. Yani yarım saat daha sanırım yolumuz var ama hava karardı neredeyse. Nasıl böyle gidecek bilmiyorum. Bayağı da böyle arkada kalabalık bir kafile geliyor. Yani biz göç etmeye gidiyormuşuz gibiyiz şu an. <laughs> Gerçekten göç etmeye giden bir aile gibiyiz. Evet, kamp alanına geldik. Çok güzel bir ortam. Yani o kadar büyüleyici ki bizi böyle çay ve ikramlıklarla karşıladılar. Burada kalacak olduğumuz odalar bölümü var. GoPro'nun şarjı bittiği için telefonla çekiyorum. Umarım iyi görünüyordur. Onun haricinde ortaya bir tane böyle ateş yakmışlar. Çok çok güzel görünüyor. Ortam çok güzel. Burada bir takım enstrümanlar var. Sanırım akşam eğleneceğiz <laughs> biraz. Bizim dışımızda bir çift var. Bir de bir tane daha çift var sanırım. Yaklaşık 10 kişi falanız. <laughs> Hi. <laughs> Böyle çok çok misafirperverler. Çok da güler yüzlüler. Ortam çok güzel yani. Kelimelerin bir kez daha kifayetsiz kaldığı müthiş bir ortam ve Pazır Beyciğim.
Selamlar.
Afiyet olsun. Çölde konaklama fikrini böyle insan düşündüğünde çok daha ilkel şartlarda konaklayacağını sanıyor. Biraz daha iyileştirilmiş bir halde bu kamp bence. Mesela şu karşıda gördüğünüz tuvaletler ve duşlar. Hani tuvalet olacağını illaki düşünüyordum ama duşun olabileceğini açıkçası çok düşünmemiştim. Yoktur diye düşünmüştüm. Çünkü buraya gelen en fazla hani 2 gün kalıyor zaten. Öyle bir haftalık 15 günlük tatiller yapmıyor burada. Onun haricinde böyle göz göz odalar var. İçerisinde 2 kişilik ayrı ayrı onun yanında tek kişilik de yataklar var. Muhtemelen gelen konaklamacıların sayısına göre odalara bölüyorlar. İşte burada mesela 2 kişilik bir yatak var. Burada da ayrı ayrı tek tek birer kişilik yatak mevcut. Onun haricinde sadece 2 kişilik yatak olan da var veya tek tek yataklara bölünmüş odalar da var. Şuradan şu ışıklı yoldan ilerleyip eğlence alanı var. Orada ateş vesaire yakılacak birazdan. Biraz daha ilerlediğimizde şu ilerideki ışıkların olduğu yerde daha büyük odalar var. Orada da sanırım yemekhane gibi bir alan var. Bizi bir 15-20 dakika sonra akşam yemeği için alacaklar o tarafa. Bu şekilde bakalım akşam neler göreceğiz. Şimdi akşam yemeği için oturduk. Özel çorbaları varmış Berberilerin, Harari diye.
Harera.
Harera.
Harari Türk Telekom'un sahibi.
Harare. Neydi? Hara?
Herrera.
Hari.
Herrera.
Harira.
Herrera.
Haribo.
Harera.
Neyse işte Herrera.
Haribo. Makine.
Önden çorbayla başladık. Ben beğendim. Kışın yaptığım kereviz lahana böyle patates, mercimek karışımının tadını andırdı bana. Biraz tuzsuz, tuzlu yapmıyorlar burada. Sonradan sizler ekliyorsunuz. Şöyle bir yemekhane. Burada da kamp arkadaşlarımız var. <laughs> Bye bye. <laughs> Hello.
Niye bay bay diyor?
Niye bye bye? Bye bize
<laughs>
Videoyu kapatıyorsun çünkü.
şeyler yani bye bye derler ya böyle.
Giderken mi?
Hani çocuklara yaparlar. Hep dalga geçiyor benimle. Neyse hadi afiyet olsun.
Bundan.
Sahrada bir sabah. Oh, akşam çok soğuktu. Yani gerçekten bu kadar soğuk olabileceğini düşünmemiştim. Hep sıkı giyinin, iyi kıyafetler getirin diye tembihlemişlerdi ama bu kadarını düşünmemiştim. Ama güzel uyudum. Yani çok güzel uyudum. Saat şu an 9, evet. Biz sanırım kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra develerimize tekrardan atlayacağız ve geri gideceğiz. Ve çok kısa geldi bana ya. <laughs> Doyamadım yani. Hani böyle bazı tatil beldelerinde, üniversitede gönüllülük projesi vardır. Gidersin, çalışırsın orada. Hani en fazla 3-5 harçlık verirler. Ya ben de burada böyle gönüllü çalışabilirim herhalde bir hafta. Biraz burada insan hani kafa dinlemek, biraz kitap okumak, bir şeyler yapmak istiyor yani. Sabahı da ayrı bir güzelmiş. Burası böyle, dün de biraz bahsetmiştim. Otel konsepti olmuş. Yani daha modernize hali.
Daha ilkelleri varmış bu tarz kampların da. Bu biraz daha böyle artık herhalde daha iyi kazanç sağlayabilmek adına yaptıkları bir şey. Bilmiyorum ama. Şu odalarda mesela bizim kaldıklarımız daha kıl çadır şu karşıdakiler. Ama şunlar mesela daha özel çadırlar ve içlerinde duş tuvaletleri var. Yani ona kadar düşünmüşler mesela. Çölde kaldığın odanın içerisinde duşun tuvaletin olduğunu söyleseler ben inanmazdım mesela. Günaydın.
Good morning.
Morning. Dün develerle bizi taşıyan arkadaş. Bu arkadaş 20 yaşındaymış. Ama 50 yaşında gibi bir sesi var yani, o kadar olgun. Bizim tayfa da burada. Tırırırım. Günaydın. Ne haber? Kahvaltı mı yapacağız şimdi? Sonra?
Sonrasında bakalım göreceğiz ya. Sonra yollar bizi bekler. Yine uzun bir yolculuk bizi bekliyor sonra.
Evet, artık dönüş yolculuğuna geçtik. Birazcık huysuz bir arkadaş var arkamda. Yaklaşık bir 40 dakika muhtemelen böyle sessiz sessiz gideceğiz. Şöyle huysuz olan arkadaş da bu. Ne haber? Kim üzdü seni? Kim sıktı canını? Niye böylesin? Hayır yapma. <laughs> Arda sağ elini kaldırdığında arkadaş bir ürküyor, bir şey oluyor. Allah! Birazcık denk. Allah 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 Allah. <laughs> Bu zaten en çılgınlarıymış. <laughs> Onu araya almışlar o nedenle. Zapt etmek için muhtemelen. Çok sessiz bir ortam var. Sanki bizden başka kimse de yokmuş gibi.